Gidiyor. O ne? Minibüs mü?
Adapşı.
Otobüsü. O ne? Otobüsü o da. <gasps> Ne kadar güzel gitti öyle. O ne? Cip.
Şöyle yapalım. Bazı şerefsiz ticaret aracı olarak kullanan.
Aa, ne güzel gitti. Başka ne var? Aa, evet. Oo, kaydı. Gitmedi o, kaydı. Evet, o gitmedi, o kaydı. O nasıl gitti öyle? Onu tamir edelim. Çok sıkıştırmışız tekerlerini. Evet. Hadi bakalım. Aa, bak şimdi güzel gitti, değil mi? Şimdi huu, gitti. Huu diye gitti.
Anne bu.
Evet, tırımızı da yapalım. Bakalım tır nasıl gidecek? Çok güzel gitti tır da. Evet. Gel. Anne. Aa, bir tır daha mı var? Aa, o da güzel gitti.
Anne bu.
O ne? Polis arabası.
Yöneticisi kim?
Aa, o da güzel kaydı. O ne? Hot Wheels.
Hepsinin ortak özellikleri olduğunu gözlemledim. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşacağım. 1. Satış becerisi. Yani kendini satma, kendini pazarlama becerisi.
Aa, gitti, kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçtı gitti.
Anne.
Motoru mu kaydırıyorsun şimdi?
Yönetim
Motor olmadı.
alışveriş faaliyetidir.
Olmadı motor.
Anne.
Kaydı, evet, motor olmadı.
Bu daha değil.
Bir daha dene, tamam. Aa, güzel gitti ama sonu kötü oldu.
Çevre.
Bu.
İlişkiler bazen her
İtfaiye yamuk gitti.
yaşam boyu oluşturduğunuz network
Düz. Hop, geri geri gitti.
size kapıları açabilir.
Oley.
Hayır.
Bir şey almadan bir şey vermeyin. Başarılı iş
Oh, ne güzel gitti öyle anneciğim.
insanı vardır.
Oo, çöp arabası da güzel gitti.
Bu.
Oo, bakalım güzel gidecek mi?
1, 2, 3. Wow.
Anne yaşı gitti.
Ona bakalım. Aa, biraz yavaş gitti.
Yavaş gitti.
Evet, azıcık yavaş gitti. Ona bak bakayım, o nasıl gidecek? Ona bakalım. Aa, o yamuk gitti.
Bana bu.
Yamuk gitti. Ha, şimdi güzel gitti değil mi?
Anne böyle bir şey alabilirim.
Ha, tamam. Şunun altına bir tane de yastık koyalım mı? Şu minderden koyalım. Daha büyük gitsin. Koy. Evet, şimdi böyle kocaman oldu. Heh. Bakalım şimdi olacak mı? Oo, nasıl gitti ya?
Anne bu.
Gemiye bak bakayım, gemi nasıl gidecek? Gemi de gitti.
Anne bu.
Bakalım akıl küpü nasıl gidecek, zeka küpü. Aa, o da gitti. O da güzel kaydı.
Bu.
Evet, bak öyle güzel gidiyor arabalar.
Böyle gitti. Anne bu.
Evet. Kamyona bak, evet. Sinirli kamyon nasıl gidecek bakalım? <laughs>
Hı hı.
Kamyon çok sinirli bakıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Böyle bak, nasıl bakıyor kamyon?
Böyle.
Aa, yapıyor. Çok sinirli bakıyor.
Baba böyle yapıyor.
Baba öyle mi kızıyor sana? Baba gibi mi bakıyor? <laughs>
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada. Sıfırdan başlamak böyle bir şey işte.